Siz içeri geçin, biz Rüya ile konuşacağız. Kapatın kapınızı da.
Hocam gerçekten lütfen açıklamama izin verin. Çalmayacaktım diyorum, deneyecektim sadece. Vallahi yalan söylemiyorum, yanlış anladınız ya.
Kapa çeneni. Bu okula nasıl girdin haberin var mı senin?
Sınavla.
Sınavla ya sınavla. 100 üzerinden 35 puan aldığın sınavla.
35 mi?
Ya senin dünyadan, kendinden hiçbir şeyden haberin yok ki. Bir kişilik kontenjan daha vardı. Kura çektim. Bakın şu işe sen çıktın. Yani o kadar çocuk arasından sen. Dedim ki biraz emek veririm, biraz çabayla, emekle seni yetiştiririm sandım. Ama şu an ne kadar yanlış bir hata yaptığımı görüyorum zaten. Amacın okumak değilse hemen bugün bırak okulu. Git paşa paşa çek cezanı, ondan sonra ne yapıyorsan ne halt ediyorsan et. Tamam mı? Dön eski hayatına. Artık hırsızlık mı yapıyorsun, bir iş buluyorsun, çalışıyor musun? Ne yaparsan yap.
Hocam özür dilerim.
Ya bana, sana neden emek vermem gerektiğiyle ilgili bir şey, ya tek bir şey söyle.
Temelim zayıf benim hocam.
Ne?
Temelim zayıf. Annem büyüttü beni. Yani onu da büyüttü denilirse. Bir vardı, bir yoktu. Babam kim bilmiyorum, tanımıyorum. Tanımak da istemiyorum. Arkadaşlarımın çoğu benden önce evlendiler, hapse girdiler ya da. Okulda herkes bana kocaman bir aptalmışım gibi davrandı. Aptal bu. Kafası basmaz, anlamaz. Beni bu hayatta ben yapacak hiçbir şeyim yok hocam. Temeli zayıf benim. <laughs>
O zaman yıkalım her şeyi. Yeniden yapalım. Birlikte atalım o temeli, olur mu?
Olur hocam, olur.
Okey.